Poşet alıyorum poşet. 3 kilo elma, 2 tane muz, cebimdeki son 25 kuruş. Türlü türlü hepsi rengarenk, seçemiyorum senden bir tane. Yırtılır hepsi eve götürünce, aklım gidiyor bunu düşününce. Onlarca şey elimde, bilmiyorum koyacağım ben bunları nereye. Poşet, poşet alıyorum poşet. Poşet alıyorum poşet. 3 kilo elma, 2 tane muz, cebimdeki son 25 kuruş. Türlü türlü hepsi rengarenk, seçemiyorum senden bir tane. Yırtılır hepsi eve götürünce, aklım gidiyor bunu düşününce. Onlarca şey elimde, bilmiyorum koyacağım ben bunları nereye. Poşet, poşet alıyorum poşet. Poşet alıyorum poşet. 3 kilo elma, 2 tane muz, cebimdeki son 25 kuruş. Türlü türlü hepsi rengarenk, seçemiyorum senden bir tane. Yırtılır hepsi eve götürünce, aklım gidiyor bunu düşününce. Onlarca şey elimde, bilmiyorum koyacağım ben bunları nereye. Poşet, poşet alıyorum poşet. Poşet alıyorum poşet. 3 kilo elma, 2 tane muz, cebimdeki son 25 kuruş. Türlü türlü hepsi rengarenk, seçemiyorum senden bir tane. Yırtılır hepsi eve götürünce, aklım